Merhaba çocuklar. Bu dersimizde basit elektrik devrelerini işleyeceğiz. Bu konunun içerisinde devre elemanları, basit elektrik devresi kurulumu, basit elektrik devresinin çalışmama nedenleri gibi konulardan bahsedeceğiz. Eski çağlarda insanlar çevrelerini aydınlatmadan ısınmaya kadar ihtiyaçlarının önemli bir kısmını ateşle sağlıyorlardı. Günümüzde elektriğin bulunmasıyla birlikte aydınlanma için büyük ölçüde elektrik kullanılmaya başlanmıştır. İnsanlar aydınlanmak, ısınmak, eğlenmek ve benzeri durumlar için birçok araç geliştirmişlerdir. Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü gibi elektrikle çalışan araçlar bunlardan bazılarıdır. Elektriğin ısı ve ışık gibi bir enerji türü olduğunu biliyoruz. Elektrik enerjisi de ısı, ışık gibi enerji biçimlerine kolayca dönüşebilen ve onlardan kolayca elde edilebilen enerji türü olarak tanımlanabilir. Örneğin ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Saç kurutma makinesi elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürür. Mikser elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür. Ve radyo elektrik enerjisini ses enerjisine dönüştürür. Elektrik devresi. Elektrik enerjisini kullanan bir aracın çalışabilmesi için elektrik devresinin tamamlanması gerekir. Elektrik devresi elektriğin izleyeceği yoldur. İster pilli bir kaset çalar, ister prizden elektrik alan bir bilgisayar çalıştırılsın, elektriği her kullanışta yapılan bir devreyi tamamlamaktır. Çamaşır makinesi, fırın, buzdolabı gibi araçları çalıştırmak için elektrik kaynağına ihtiyaç duyarız. Bu nedenle araçların fişini prize takmamız gerekmektedir. Fakat bu aracı çalıştırmak için yeterli olmaz. Aracın açma kapama düğmesine basarak araca elektrik gelmesini sağlamamız gerekir. Bu şekilde elektrik devresini çalıştırmış oluruz. Elektrik devresi elemanları. Basit bir elektrik devresi pil, ampul, anahtar ve bağlantı kablosundan oluşur. Bir elektrik devresinde pil yatağı ve duyu da kullanılabilir. Şimdi bu devre elemanlarını tek tek inceleyelim. Pil, devreye elektrik enerjisi sağlayan enerji kaynağıdır. Devrede enerji kaynağı yoksa devre çalışmaz. Her devrenin çalışabilmesi için bir güç kaynağına ihtiyacı vardır. Elektrik elde etmenin en kolay yollarından biri pil veya batarya kullanmaktır. Bir küçük ampulün ışık vermesi amacıyla tasarlanan basit bir elektrik devresinde elektrik kaynağı olarak pil kullanılır. Duy, ampulün yerleştirildiği devre elemanıdır.
Bağlantı kablosu. Devre elemanlarını birbirine bağlayan ve elektrik enerjisi taşıyan iletken teldir. Pilden elde edilen elektrik, bağlantı kabloları yardımıyla diğer devre elemanlarına iletilir. Ampul. Elektrikle çalışan, aydınlatma sağlayan araçtır. Ampul, anahtar kapatıldığında ışık veren devre elemanıdır. Anahtar. Devrenin kapanıp açılmasını sağlayan, elektrik akışını kontrol eden devre elemanıdır. Anahtar kapatıldığında ampul ışık verir. Anahtar açık ise devrede elektrik dolaşamaz. Pil yatağı. Pilin yerleştirildiği devre elemanıdır. Devre elemanları nasıl bağlanır? Önce pili pil yatağına, ampulü de duya yerleştirelim. Pilin artı ucuna bağlantı kablosunun bir ucunu takalım. Ardından kablonun diğer ucunu anahtarın bir ucuna takalım. Anahtarın diğer ucuna da diğer bağlantı kablosunu takalım. Bağlantı kablosunun diğer ucunu duya bağlayalım. Bir başka bağlantı kablosunu da duyun bir ucuna takalım. Duydan çıkan bağlantı kablosunun diğer ucunu pilin eksi ucuna bağlayalım. Böylece elektrik devresi tamamlanmış olur. Devrede elektrik, elektrik kaynağının bir ucundan başlayıp devre elemanlarını kesintisiz bir şekilde dolaştıktan sonra üreticinin diğer kutbuna iletilir. Bu kesintisiz yol bir elektrik devresidir. Bu yol üzerinde oluşabilecek bir kopukluk devrenin çalışmamasına neden olur. Basit elektrik devresinin çalışmama nedenleri. Pilden kaynaklanan nedenler. Kullandığımız pilin bitmiş olması devrenin çalışmamasına neden olur. Bunu anlayabilmek için devreye aynı güce sahip başka bir pil takılabilir. Ampulün ışık verebilmesi için bağlantı kabloları pilin artı ve eksi kutbu ile temas etmelidir. Pilin artı veya eksi kutbu bağlantı kablosu ile temas etmezse ampul yanmaz. Çünkü pil yanlış bağlanmıştır. Basit bir elektrik devresi kurarken kullandığımız pil ve ampul birbiriyle uyumlu olmalıdır. Örneğin bir buçuk voltluk bir pil dört buçuk voltla çalışan ampule doğru bağlanmış olsa bile ampul ışık vermez. Veya altı voltla çalışan bir ampule dokuz voltluk bir pil takılırsa ampul zarar görür. Pille çalışan bütün aletlerde uygun pil kullanmalıyız. Bu sayede aletin çalışması daha verimli olur ve ömrü uzar.
Ampulden kaynaklanan nedenler. Ampul patlak olabilir. Basit bir elektrik devresinde bağlantı kablosunun bir ucu üzerinde ampul bulunan duyun ucuna bağlanmalı, diğer ucu ise duyun boşta kalan ucuna bağlanmalıdır. Aksi takdirde ampul ışık veremez. Bağlantı kablosundan kaynaklanan nedenler. Bağlantı kablosunun devre elemanlarının tümüne doğru bağlanmış olması gerekir. Bağlantı kablosunun herhangi bir yerinde kopukluk varsa devre çalışmaz. Anahtardan kaynaklanan nedenler. Basit bir elektrik devresinde ampulün ışık vermesi için anahtarın kapalı olması gerekir. Basit bir elektrik devresinde anahtar açıksa ampul ışık vermez. Bu devre açık devre olarak isimlendirilir. Anahtar kapalıysa ampul ışık verir. Bu devre ise kapalı devre olarak isimlendirilir. Evet çocuklar, bu dersimizde basit elektrik devrelerinden bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.